Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle orijinal yayınlarının çıkarmış olduğu ayt matematik branş denemeleri inceleyeceğiz gençler. İçinde 12 adet deneme var. Direkt sorulara başlayalım isterseniz. Soruları şöyle bir görelim. Sorular güzel gençler. Sarı denemeler öyle aşırı zor değil. Mavi denemelerden itibaren biraz daha zorlaşıyor. Sorular çok güzel gençler. Problem soruları, işte ilk 12 soru, problemden önceki ilk 12 soru. Yeni nesil tarzı zorlayıcı sorular var gençler. 3D gibi güzel bir yayın yani. Video çözümleri de güzel. Bir sıkıntı yok. Anlıyorsunuz yani. Bu şekilde gördüğünüz gibi boş sorular var, yan sorular var. Zorlayıcı bir deneme gençler. Haberiniz olsun. ayt matematiği de var orijinalin. Bu kadar zor değil. TYT matematiği bence daha zordu bana göre. Kişiden kişiye değişir tabii ki. Problem soruları mesela burada boş kalmış hepsi. Gördüğünüz gibi. Geometri soruları yine yeni nesil tarzı. Güzel sorular. Net sayıları merak edenler şurada yazıyor zaten. Sorular güzel gençler. Zorlayıcı sorular. Kafanızı patlatır. Yani 60, 70, 80 dakikada sizi oldukça yorar. Bitirseniz de. Bayağı boşlarınız falan da olabilir yani. Mesela burada 8 tane boşum var. Gördüğünüz gibi. Kafanızı bayağı yoruyor. Sorular zorlayıcı gençler. 3D ve orijinal zaten zirve oynuyor yani. Bunun üstü pek yok. Haberiniz olsun. En son 5. deneme itibaren herhalde çözmemişim. Çünkü artık sınava yaklaşmıştı. Yetiştiremedim yani. En son çözdüğüm deneme buydu gençler. TYT matematik için. Sorular yine bu şekilde. Mavi denemeler biraz daha zor işte. Buraları pek çözmemişim. Burayı çözmüşüm mesela. Gördüğünüz gibi. Sorular çok kaliteli. Düşündürücü. Yine deneme 8. Mavi testlerden. Az çok anlamışsınızdır zaten. Orijinal, güzel bir matematik için güzel bir yayın gençler. Orijinal. Yine deneme 9. En son çözmüşüm galiba sınava yakın. Buradan itibaren yine boş herhalde. 10. deneme bu şekilde. Uzun sorular var. Düşündürücü sorular var. Uzun sorular var. Gördüğünüz gibi. Fena bir deneme değil yani gençler. Yine deneme 11. Problemden önceki sorular bazen problemden bile daha zor oluyor yani. Zaten piyasanın en zor denemelerinden biri bu yani. Bir de 3D var. Onun dışında pek yok galiba. Zor bulursunuz yani. Sorular bu şekilde gençler. Güzel bir deneme. Cevap anahtarı da yine burada. Sorular güzel. Video çözümleri de güzeldi. Bu şekilde gençler. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.